İzmir'in Kınık ilçesinde bir maden ocağında meydana gelen patlama sonrası oluşan kısmi göçükte, kırk beş işçi yaralandı. Maden ocağında çalışan yaralı maden işçisi Engin Kılıç, korku dolu anları anlattı.
Hiçbir şey anlayamıyorsun. Saniyelik bir olay. Bir anda bir patlama sesi geldi. Sadece yaşadığımız o. Ondan sonrası işte arkadaşlara yardımcı olduk. Elimizden geldiği kadar çıkardık. Sonra fark ettim ki kendim de kazalıyım. Onlarla beraber kendim de çıktım artık dışarıya. Arkadaşlarımın bağırmasıyla, haykırmasıyla arkadaşlar daha çok haykırıyordu. Ben kendi yaralı olduğumu fark ettim ama öncelik onlara. Benim yaram mahvolduğunu fark ettim. Önceliğim onlardı. Onlar da acil olanlar vardı. Şükür Allah. Bu kadar olduğuna çok şükür. on beş dakika süre zaman zarfında çıkıyoruz dışarıya zaten. Uzun sürmüyor öyle dışarı çıkmamız. Onların yanık derecesi. Yanıkları biraz daha ağır bana bakarak. Ben de o kadar aşırı derece yanık yok. Benim kaşım patladı işte. Kaşımda dikiş attılar. Yüzümde biraz yanıklar var. Allah'a şükür yok. Patlamanın etkisiyle sadece beni vurdu. Vurduğu için de bu şekilde yara oluştu.
Benim kardeşim var orada. Orada bir patlama olmuş. Yer altındakiler biliyor, tam bilmiyoruz. Metan patlaması ama durumları iyi. Allah'a şükür bir ölümcül kaza yok. Buna şükür. Tabii ki şokta yani. Çok net bir şey söylemiyor ama şeyde yani şokta bunlar hep kazanın etkisiyle hepsi şokta.